Merhabalar. Bugün Soccer Hero Champions'da Finlandiya kariyerimize devam ediyoruz. En son grup maçı olarak Slovakya ile kalmıştık. En çok gol atan oyuncumuz Pukki. En fazla asist de Pukki olmuş galiba. Kariyer kupamız hiç yok. Örümcek ağlarıyla dolu etraf. Birinci yıl 13. hafta Finlandiya Slovakya maçı. Grup maçımız. Dünya Kupası'na katılma için reklam çıktı. Harika. Evet. Maçımıza başlayalım. Ne oluyor lan? Evet, beni birden Google'a atmıştı. O yüzden videoyu bir süreliğine durdurdum. Bana çok ses geliyor ama size az ses geliyor olabilir. Çok iyi. Başlar başlamaz Hamşik'ten gol yiyoruz. Trabzon'un orta sahası. Peki baskıyı arttırabiliriz ama şimdi arttırmayalım. Slovakya yine maşallahı var. Atakta. Umarım biz de atak yapabiliriz. İnşallah yani. Aslında orta sahamız o kadar kötü değil. Ama neden atak yapamıyoruz bilmiyorum. Evet. Hani atak yaptık. Kaçıncı dakika olduğunu bilmiyorum. Yardıma gelen yine kimse yok. Belki tek santrafor oynadığımızdandır. Şöyle çektik. Abi bu ne ya? Harbi direkt vurmazsın orada da ya. Vurmazsın. Neyse hadi bakalım. Umarım her türlü gruptan çıkabiliriz. İkinci bile çıksak bizim için yeterli. Üçüncü olarak elemeye de gidebiliriz. O da fark etmez ama birinci olmak. Oy, efsane müdahale yaptık ha. Efsane müdahaleydi. Kaleci yakaladı. Baskıyı arttıralım. O zaman basıncı yükseğe ayarlayalım. Çünkü artık atak yapamıyoruz ve o zaman Gegenpress açmanın vakti gelmiş olmalı. Yine güzel müdahale. Yine tam vaktinde. Topu kapabilsek iyi. Vladimir Weiss golü atıyor. 2-0 kaybediyoruz Slovakya'ya. Finlandiya hadi be.
Kaleciyi yakaladı Allah'tan 40'ta yılda bir tuttu bir şey. Aferin. Bir gol, şeref golü, onu da atamadık. Çok iyi. Grupta dördüncülüğe düşmüşüz. Bir tane beraberliğimiz var. 2 kaç mağlubiyet? Bir mağlubiyet, bir beraberlik. Hiç galibiyetimiz yok. Şimdiki maç Malta'yla. Malta'yı yenemezsek zaten o zaman işin içinde bir sıkıntı var demek. Hadi. Basıncı yüksek ayarladım. Adamlarımız yorulmaz çünkü milli aralarda maç yapılıyor. Onu biliyorsunuz zaten. Ve golümüzü atıyoruz. Gene atak yapıyoruz. Malta'dan kimseyi tanımıyorum. Aslında Finlandiya'dan da tanımıyorum. Altta yazılar yazıyor. Onlardan okuyorum isimlerini. Bu Dünya Kupası'na katılabilirsek daha güzel kulüp takımlarından istek gelebilir aslında. O yüzden katılmaya çalışalım. Ve daha demin kaleye girerek gol attık. Yani yürüdük. Çok güzel. Adamlar sürekli kalecisiyle karşı karşıya bıraktırıp duruyor. Oyunda yine kaleye yürüyerek girdik. Yani böyle kaleciyle karşı karşıya olayları fazla oluyor. Gerçek hayattan bir nebze yüksek. Neden olduğunu bilmiyorum. Herhalde ara pas güzel atıyor bizimkiler. Abi ah be. Direkt harika ötesi. Mük. Adamlarımız yorulmuş. Sol tarafta, sol orta taraflarda adamlarımızın yorgunluğu var. Ona da bakabilirsiniz. Yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Pas verecektim. Oraya yürüdüm. Ah, kaptık la. Evet. Bu sefer tam olarak kaptırdık. Dün video atamadım. Çünkü canım istemedi. Umarım bu video izlenir. Evet, 85. dakikada 3-0 alıyoruz maçı. Güzel. Aa, Slovenya ile Danimarka beraber kalmış. Bu bizim işimize yarar. Ama yaramadı. Slovakya gruptan çıkabilmemiz için Slovenya'yı yenebilmemiz lazım. Şimdiki maç Cebeli Tarık'la muhtemelen. Ya da Slovenya ile maç yaptık mı bilmiyorum. Bakalım. Danimarka ile mi? Danimarka grup birincimiz. Hadi inşallah bu maçı yeneriz. Danimarka'nın puan kaybetmesi lazım. Bizim yararımıza olur. Aha, atak yapıyoruz.
Attık. Başardık. Danimarka'yı yenebilirsek Danimarka puan kaybeder. Ve bizim birinci olma ihtimalimiz, yani ya da en azından onlara yakalama ihtimalimiz daha çok artar. Hadi atamasınlar. Attılar. Yani yapabileceğim bir şey yoktu. Adam tutmuyorlar bu oyunda. Yine Danimarka atağı. Gene kaleciyle karşı karşıya. Hadi atama. Abi adamlar 18. dakikada 3 gol oldu ya. Nasıl yapıyorlar? Bu videoyu biraz uzun tutalım diğerlerine göre. Çünkü dün video atmadım. O yüzden. Danimarka'yı yenmemiz lazım. Oyuncu değişikliği yapabilir miyiz? Yapalım. Şu 71'lik adamımızı sokabiliriz aslında. Şu 72'liğin yerine. Forvet'i değiştirmeye gerek yok. Evet. Böyle oldu mu? Oldu. Olsun. Adamlarımız biraz yorulmuş muhtemelen. O yüzden atak yapamıyor olabilirler. Atağı bekliyoruz. Hadi. Takımı ofansife çekeceğim. Hücum. Ve biz hücuma çektik. Danimarka atak yapıyor. Harika. Neden oluyor? Aa, gene Danimarka. Abi. Kontradan yakalansak neyse. Abi. Ah be. Çok kötü oldu bu. Hala grupta dördüncüyüz. En azından üçüncü çıkıp, yani üçüncü olup elemelerle playoff oynayarak katılabiliriz. Cebeli Tarık'ı yeneceğiz. Net muhtemelen. Arada maç atlayabilirim. Kolay maçsa. Ama bu oyunda maç atlama mekaniği bozuk. Ne kadar Bayern Münih bile olsanız Hertha Berlin'e ya da daha düşük takımlara yenilebiliyorsunuz. Nasıl oluyor anlamadım. Anlamadım bir şekilde. Yine kaleye girerek gol attık. Bu oyundaki kaleciler gayet iyi. Yani. Belki OSM videosu da gelebilir. Online Soccer Manager. Onu da çekebilirim. Aslında. Güzel fikir. Öyle. Biraz boş yapıyoruz farkındayım ama konuşacak bir şey yok. Bu oyunda ben normalde 4. hatta 8. yıldayım yani. Kendi hesabımda. Bu benim video çektiğim hesabım. İlk yarı 2-0 önde tamamladık.
Cebeli zaten yenemeseydik zaten o iş sıkıntıydı. Oynamasınlar artık diyeceğim. Biliyorsunuz Türkiye Cebeli Tarık'a galiba 8 mi 6 mı öyle bir şey atmıştı. İzlemiş olanlar vardır maçı. Biz maçı yendik. Slovenya yenmiş mi? 4-0 yenmiş, harika. Evet, Slovenya ile aramızda 1 puan fark var. Kapanabilir. Slovakya ile aramızda 3 puan fark var. Çünkü aha Slovenya maçı. Bu grup üçüncülüğü maçı. Grup üçüncülüğün bu maçı yenersek grup üçüncüsüyüz. Harika. Evet. Başlayalım bakalım. İnşallah yeneriz de buradan güzel bir takıma gidebiliriz. Aha Finlandiya hata. Harika. Umarım batırmam hata. Kulağım kaşındı, bir dakika. Kulaklığı takayım. Çektik sağa. Bu sefer pardon sola çek. Ne sağ. Gol. Abi ya, ama ya. Olmaz böyle şey ya. Olmaz. Slovenya. Harika. Abanıyorlar. Abanıyorlar. Kalenin dibine girip abanıyorlar ya. Ne yapabilirim ben burada? Benim abanan futbol içeride adam yok. Attık. Yapacağımız bir şey yoktu zaten. Bu maçı yenmeliyiz. Beraberlik işimize yaramaz. Sonunda ama hala berabereyiz. O yüzden pek bir işimize yarayacağını sanmıyorum. Aha! Bu golü attık. Attık. Atamadık. Yani Roberto Carlos mübarek yani. Böyle falso verilmez ya. <clears throat> Peki. Bizim santrafor orada dans ediyor. Ama neyse atabildik golü. Taktik değişikliğine gidebiliriz. Çünkü atakta santraforumuz biraz yalnız kalıyor. Çift santrafora dönebiliriz. Pas yapabileceğimiz. Güzel müdahale. Uzaklaştırıyoruz topu. Korner olsaydı bu oyunda daha güzel olabilirdi aslında ama yok. Pas atabileceğimiz yine biri yok. Çünkü hepsi kapalı. Şunu oynayabiliriz.
Evet. 3-1. 3-1 öndeyiz. Ay 4-1'miş. Bilmiyordum. Yani bazen böyle fark edemiyorsunuz gol attıklarınızı. Kaleci kurtarıyor. Normalde bu oyunda kaybettiğiniz maçları oyundan çıkıp tekrar girerek en baştan başlatabiliyorsunuz ama ben bu video serisinde tabi çekebilirsem bu olayı yapmayacağım. Çünkü bence hile kategorisine giriyor. Orada vuruşu tekrarla seçeneği de var. Vuruşu tekrarla da yapmayacağım. O da hile bence. Oyunun özelliği ama yani atamadı kazma ya. 4-1, 4, üçüncüyüz muhtemelen. Evet. Slovakya maçına kalıyor her şey. O maçı yenersek gruptan çıkıyoruz. Slovakya maçı, evet. Sıkıntı. Kaçıncı maçmış bu bakalım. Grup aşaması. Dünya Kupası. Grup aşaması. Kaçıncı maç ki bu? Slovakya maçımız var. Malta, Danimarka ve Cebeli Tarık maçları kalmış. Şimdi Slovakya'ya yenip Danimarka'ya berabere kalsak işimize yarar. Zaten Malta ve Cebeli Tarık'ı yeneriz her türlü. Bu video gruptan çıkalım biz. Öbür videoya ilk maçı yaparız. Gene reklam. Harika ötesi. İnterneti kapatsam video çekemeyeceğim bu sefer. Slovakya maçımız başlıyor. Ev sahibiyiz. Ev sahibi olduğumuzda da eğer sol tarafta bizim ismimiz yazıyorsa biz ev sahibiz demek. Ama mantar kaleci ya. Tut onu artık ya. Tut onu. Penaltı. Maşallah. Gene 18, 2, hadi 3 de olsun. 3. Aferin lan. Santrafor. Ay stoper. İyi iş yaptın. Şimdi oyun diyor ki bize çevir diyor da sen niye kaçıyorsun? Ortasa pas atacağım diye uğraşıyorum, sen kaçıyorsun. Ata yardım yardım. Ya ama kimse yardım. Ben dizilişi değiştiriyorum abi ya. Attık. Eninde sonunda bir tane. Diziliş değiş.
Bu olsun, yapacak bir şey. Evet, bu olur. Bir tane defans koyacağız oyuna. Orta saha çıkartacağız. Forvet koyacağız iki tane. Daha iyi bir orta sahamız yok. En iyileri oynatmıyormuşuz. Başka değişiklik hakkım yok. Tamam. Değiştirdim taktiği. Beşli stoper oynuyoruz. Tabii beşli stopermiş gibi durmuyor. 30. dakikada 3-1 4 gol oldu maç. Ne biçim maç bu ya? Abi olsun 5-1. Harika. Tut lan Tunus, tut. Ha. Sonunda hadi. Oyun modunu defansiften de alıyorum. Tamam. Tamam. Defansifte bu kadar gol yiyorsak zaten dengeli olsun. Sonra daha fazla yeriz. Atak yapmalıyız. Atak atak. Aa, bu Slovenya'nın da işine girdi. Slovenya eğer Danimarka'ya yenilmezse 3. Tabi Danimarka ile de maç yapmıyor olabilir. Bilmiyorum. Serbest vuruşları direkten dönüyor. Güzel. Evet. Harika ötesi bir maç çıkartıyoruz. Üçüncüyüz. Slovenya maçını yenmiş. Şimdi Danimarka maçını yenmeliyiz. Bu sıkıntı olur. Taktiklere bir göz gezdirelim. Bu olabilir. Olsun da. Üçlü. Dur. Beşli defans. Bilemiyorum. Olsun bakalım. Tamam. Forvet adam lazım bir tane. Tamam, bu oldu. Bu güzel oldu. Şunu koy. Bir bakalım. Bu maçı yenmeye bakalım bir biz. Malta maçını yenmeliyiz. Oyun modu dengeliye çektim. Defansifte gol atamıyoruz. Bekliyoruz maşallah. Güzel atak yapacaktık normalde. 0-0 kalsın tabi. Juan Tvino. Adamın ismi galiba. Okunuşunu bilmiyorum. Toivino. Tovio. Öyle bir şey. Malta atağı. Ama engelledik. Güzel bir müdahale ile. Gene Finlandiya, yani biz. Oynayalım Keltoş'a.
Kaleci mi kurtardı onu? Ama efsane dokundu ona ya. İyi dokundu. Kaleci işini yapıyor. Uzaklardan kaleci. Bizim kalecimiz kaçlıkmış? 83'lük aslında gayet de iyi ya. Alisson bile 84 ya. Kurtaramıyor ya. Kazma ya. Tut onu tut. Ha sonunda. Yendik. Üçüncüyüz. Çok iyi. Çok iyi. Tabii biz üçüncü olduğumuzdan karşımıza güçlü rakip geliyor. Evet, maçımı dengeliye çekelim. Oynayalım. Danimarka dakika 1 gol 1 mi olacak? Olmadı. Kurtardık. Evet. Video 20 dakika olmak üzere neredeyse. Bu gruptan çıkalım. Eşleştiğimiz kişiyi öbür maç öğreneceğiz. Yani öbür videoda konuşamadım. Neyse 1-0 öndeyiz. Bu hata berbat etsek bile 1-0 öndeyiz. Bunu bilerek yaptım daha demin çıkan sesi. Kaleci! Güzel kurtarıyor kaleci. Devam. Devam. İleride Rebuild tarzı videolar da gelebilir bu oyunla. Tabi 11 liraya ihtiyacım var. Çünkü sınırsız maç atlama 11 lirayla geliyor. Biz 1 puan alırsak gene 3. olabiliriz aslında. Hayır, yapma, yapma, yapma. Neyse. Tabi, tabi efendim. Kaleci tutuyor. Finlandiya. Abi <laughs> atak var diye heyecanlandım. Adamım sakatlandı ya. Adam sakatlandı ya. Oyuncu değişikliği. Danimarka ata. Adamlar oyuncu sakat falan demiyor. Atak yapıyor şerefsiz.
Kaybettik. Çok güzel. Slovenya maçını berabere kalmış. Hala üçüncüyüz. Gruptan çıktık arkadaşlar. Gruptan çıktık. Net çıktık. Çünkü Cebeli Tarık'ı %100 yeneceğiz. Yenemezsek oynamıyorum. Şaka yaptım. Oynarım. Ama tabi. O anlamda değil, lafın gelişi. Aslında bu maçı atlayabilirdik. Neden atlamadım bilmiyorum. Cebeli Tarık'ta yaşayanlar Türk mü acaba? Onun... Bu ne biçim gol ya? Atın, gol atın. Ha tamam. Yeah. Attık. Başardık. Şöyle güzel bir plase. Kendi kalesine. Harika. Kendi kalesine. Ben büyük ihtimal bir gruptan çıktığımızda playoff'taki rakibimizi öğrenirim. Siz öbür videoya kalır. Kolay gol. Büyük ihtimal sizin öğrenmeniz. Pas mı yapsak, şut mu çeksek, şut çekelim bakalım. Direkten dönüyor şutumuz. Kafasına çarpıyor. Pas geçmiyor. Bunda yerden paslar nasıl olduğunu anlamadan bir şekilde geçmiyor. Yani çoğunlukla. Yani adamın önünde 20 metre bile olsa koşuyor, geliyor, alıyor. Anlayamıyorum. Buradan vuracağım, şımarıyorum çünkü 3 puan öndeyiz. 3 puan diyorum. 3 gol öndeyiz. Çeviremezler buradan. Tabi çevirebilirler aslında ama rakip güçlü değil. Bizim savunmamız da idare eder. Evet. Gruptan 3. çıkıyoruz arkadaşlar. Evet, videomuzun burada sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.